Ünlü şarkıcı maskesiz yakalandı, savunması pes dedirtti. Maskesiz görüntülenen Hatice açıklamasıyla pes dedirtti. Şarkıcı Hatice önceki gün Nişantaşı'nda maskesiz görüntülendi. Yanına gelen muhabirlerin sorularını yanıtlayan Hatice, makyajı bozulmasın diye maske takmadığını söyleyerek herkesi şaşkına çevirdi. Vallahi pes doğrusu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.